Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çılgın asansör testine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün kanalımız kırk yedi abone sayısına ulaştı şu an. Yani abone olan herkese teşekkür ediyorum buradan. Bu, bu video arkadaşlar kırk yedi aboneye özel bir video. Yani bilginize olsun. Arkadaşlar bugün şöyle, yani önceden kırk beş aboneye ulaş oldu, sonra kırk altı, ondan sonra da kırk yedi oldu arkadaşlar. Yani bugün üç tane aboneye özel video yaptım yani. Bu üçüncü şu an arkadaşlar. Neyse bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ama Allah. Sanırım bu siren kafan ses herhalde. Dur. Tamam lan. Neyse Allah. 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 Hayır. Hayır. Siren kafa herhalde. Asansör. Allah. Lan. Oğlum Allah kahretsin, siren kafa asansöre nasıl bindi onu valla ben de anlamadım. Arkadaşlar işte bazen bu oyun herhalde hata gösterebiliyor da. Lan hala mı orada? <laughs> Ah be ya, gene mi öldüm? Püh. Lan? Allah Allah illallah tövbe bismillah. Sen git artık, Allah'ın belası. Siren kafamdır nedir? Gidiyorum lan ben. Allah gene öldüm. Gene öldüm lan. Lan bari gideydin daha iyiydi lan. Hala şükür ya. Lan. Yok yok, bu daha kolay. Allah. Şöyle küçülteyim. Oğlum bu kolay lan. Oh be. Lan. He bu kolay lan. Oğlum artık lan. Hayır lan, ben bunu biliyorum. Domuzu şimdi ağzına girdik arkadaşlar ve o domuz öldürecek şu an. Biliyorum. Hissediyorum arkadaşlar yani. Çünkü ben bu oyunu daha önce de oynadım. Allah illallah. <laughs> Öleceğiz arkadaşlar. Dakika bir gol bir olacağız. Ha. Lan Allah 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 illallah tövbe bismillah. Yani Lan. Allah illallah bu tarafa görüyor geliyor Allah. Korkudan zor konuştum lan. Lan. <laughs> Allah. <laughs> Oh be. Lan lan biri katana kullan. Biri kim lan? Oğlum, o katana kullanan kişi varsa buradan katanayı da beni do doğruya sesleniyorum. Çat diye ikiye bölmeye çalışanı sesleniyorum. Ayıp lan kardeşim sana. Püh. Gençlik bitmiş. Gerçi biz de genciz de neyse. Lan canım gitti. Canımın yarısını götürdü. Hangi herif kestiyse ya. Lan. Lan ben bu oyunu biliyorum. Bu doğrusa benziyordu. Evet. Allah. Lan lan. Lan. İmdat. İmdat. Allah bu ne? Oğlum. Evet. Allah. Allah. İllallah. Koş koş lan. <laughs> Yani arkadaşlar kocaman adam, kocaman insan sonuçta korkmuyor seni. Lan o dolaba niye girdi? Buraya geliyor. Ah, oyun takıldı. Geliyor. Hayır hayır gelme. Gelme lan gelme lan gelme. <laughs> Gelme. Oh be. Oh be. Sonunda bu canavardan kurtulduk. Shakes mi? Bir şey neydi bu? Shakes miydi? Böyle bir şey. Raj miydi? Ras mıydı? Hatırlamıyorum da. Yani bu oyunu oynamayalı upuzun zaman oynayan oldu arkadaşlar. Roblox çok oynamıyorum yani. Biliyorsunuz zaten Minecraft videoları falan çekiyorum hep. Ama Roblox videoları da çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Cidden. Bir dakika ben bu arada... Allah! Allah! Ya kahretsin. Bu resimler tarafından öldürüyordu. Öldürülüyorduk. Bu resimler yüzünden. Allah! Aa! Aa! <laughs> Oğlum arkadaşlar yok ben korkmuyorum da yani bunlar böyle video etki, etkili olsun diye de <laughs> lan ben buraya sıkıştım. Allah koş koş koş. Lan biz hızlıymışız arkadaşlar, istesek kaçar, kaçarız lan. Hadi lan beni nasıl yakalayacaksın? Hadi lan hadi lan. Yakala lan sıkıysa. <laughs> Yakalayamadı noob karakter. Gerçek kısmında yakaladı. O da talihsizlikten.
Hadi lan bir kere de bir hızlıca gitsin şu asansör ya, Allah Allah. Bir, bir de arkadaşlar ben bu müziği pek sevmiyorum ya. Yani Roblox'un müzikleri yine iyi de yani biraz asansörde falan bari o sıkıcı müzikler katmasını, böyle eğlenceli müzikler katsına da. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Tövbe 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 estağfurullah, tövbe tövbe. Lan! Oğlum yok yok. Yok, gidiyorum lan. Gidiyorum lan. Allah binnallah kaç. Bunlar lan. Seri katil mi oluyor? Tövbe tövbe. Gel lan sıkıysa. Gel lan sıkıysa ben peşime koş. Noob seni. Lan. Oğlum harbiden ben peşime koş. Koş lan. Oğlum sen beni gör. Sen beni nerede bilmiyorum. Ben hızlı koşarım oğlum. Senin gibi noob değilim. Oğlum bu adam essak peşimde lan. Lan. Durduk yere arkamıza taktık arkadaşlar. Arkamıza taktık. Allah illallah. Lan. Oh be. Bu değil arkadaşlar yani. Canavarlardan korkmuyorum daha doğrusu. Canavarlardan öldürmesinden tırsıyorum yani. Yani bu videoda da ölmek istemiyorum yani. Yeter artık yani. Kaç kere ölmek istemiyorum yani. Biraz, biraz da olsa ölmeyek deme. Açıl lan senin kapı, Allah Allah. Lan. Buna girdi biz nasıl giremedik neyse. Lan. Oh be. Kapanmış. Bu ne işte lan? Oyundan geliyor arkadaşlar, yemin edebilirim. Gerçekten yemin ederim oyundan geliyor. Oğlum valla ben korkuyorum lan. Lan. Arkadaşlar benim giresim hiç yok. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Tövbe tövbe. Amin. Amin. Arkadaşlar Nas suresi okudum lan korkudan. Korkudan Nas suresi okudum. Lan! Bu ne lan? Arkadaşlar Nas suresi okuyunca bir nevi korundum lan. Bir şey. Allah Allah arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar Nas suresi okudum. Şu an oyundaki canavar beni öldüremedi bakın. Böyle Rabbim Nas diye başladım. Meşer cenneti ben nasıl dedim. En sonunda da bitirdim. Yani gereken ayetleri de okudum. Hatta bir daha okuyayım arkadaşlar da. Önce Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Şerri vesvesil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, min şerril cinneti ven nas. Amin.
Bismillah. Lan bu ne? Bu herhalde bir canavar karakteri. Bu karakterin adı ne lan? Oğlum yüzü de garip ve iyi diye. Tipsiz şekilsiz bir şey lan. Bu ne lan? Oğlum kocaman dev yani, bize mi bulaşacak? Enayi. Gelmeye cesaret etsin. Girebilecekse girsin asansöre lan. Sıkıysa girsin lan. Korkmuyorum lan senden. Gel lan. Allah dur, oyun takıldı, oyun takıldı, dur. Oyun takıldı. Tam oyunu düzelt tamam. Gel lan, gel lan buraya. Allah. İllallah. Arkadaşlar her zaman böyle nasıl sokuyorum. Canım böyle. Bir asansör açın, asansör açılmadan önce artık nasıl suya sokarak gireceğim ben. Besmelemi çekeceğim, Nas suresini de okuyup gideceğim. Her zaman Nas suresi okuyacağım. Bismillah. Michel Cenneti ben Nas. Allah. Gelme lan. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Bismillah. Aha. Buradan mı girebilirim? Arkadaşlar demek ki Allah. Nasıl suya sokmak gerekiyor da. Bu suya niye yaşayamadı lan? Tövbe tövbe. Bu da sakarlıktan ya, neyse. Neyse arkadaşlar ya olacak yani. Neyse şeytan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İman gücü var arkadaşlar, iman gücü. Lan oraya nasıl? Lan bu siren kafa sesi, dur. Koş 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 koş. Siren kafa bu, siren kafa. Allah bismillah. La ilahe illallah Muhammedun abduhu ve Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah illallah.
Yok arkadaşlar yok. Bu elden sonra bir el daha oynayacağım. Ondan sonra da bir daha oynamam yani. Videoyu bitireceğim. Yani bu elden sonra bir daha oyun, bir de bir tane daha elle oynarım. Ondan sonra Lan Allah kahretsin. Asansörle beraber hepimizi öldürdün. Asansör, asansörde çökertti, hepimizi öldürdü. Püh. Lan. Lan niye asansör içine kaçıyor, giriyor sürekli ya. Bıktım yemin ediyorum ya. Yok yok. Aha, aha. Bismillahirrahmanirrahim. Min şerril vesvesil nas ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas min şerril cinneti ve nas. Bismillah. Hadi Allah. Öldük lan. Ne yapayım? Siren kafa çıktı karşıma ya. Lan siren kafa niye geliyorsun la? Başka dünya, el alemin dünyasını rahat bırak lan bize. Kafayı sıyırmış işte. Allah dur dur şansına dur dur. Lan dur dur oyun oyun iyice kontrol edemiyorum arkadaşlar. Ne oldu lan? Allah illallah. Sonic, kötü Sonic öldürdü beni. Neyse bu elde bitecek. Bitecek evet. Oh my god. Hayır ya Sonic senin Allah belanı versin ya. Neyse herhalde el bitti. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, bir de bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten bu video kırk yedi aboneye özel video. Evet arkadaşlar. Oğlum öldürmeyin de video bitireyim, kimsiniz artık. O zaman kendinize bakın. Bay bay. Ya da dur bir dakika. Son bir ele oynayayım öyle bitireyim ya. Bu elde bitirmeden olmaz. Bunlar herhalde korkunç robot. Yok yok ben kaçacağım. Şimdi şimdiden bir ses bunlar patlayacağını söylüyor ve lazer taş şuraya kadar gelecek diyor. Asansörün dibine kadar. Patlama sesi. Koş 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 patlama. Patlama olacak arkadaşlar, patlama, ben bunu biliyorum. Büyük bir patlama. Aha. Dedim size bakın. Canımı yersin götürdü.
Kötü robot lavuk geliyor. Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. Lan gelme. Gelirsen döverim bak. La ilahe illallah. Neyse arkadaşlar, o zaman kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. kırk yedi aboneye özel bir videoyu size abone olmayı unutmayın. Böyle özel videoları bekleyin. Seviliyorsunuz.